Mimar Sinan'ın ustalık eserim dediği Selimiye Camii'nde Ramazan-ı Şerif ayının gözbebeği mübarek Kadir Gecesi coşkusu yaşandı.
عليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا كثيرا على
Ramazan bayramına kavuşmanın habercisi olan Kadir Gecesi'nde eller semaya açıldı, dualar edildi. Tarihi Selimiye'ye yürüyüş mesafesinde oturan vatandaşlar yatsı namazı ezanıyla birlikte Selimiye'nin yolunu tuttu.
Selimiye'nin gölgesindeyiz. Tüm İslam aleminin kandilini kutlar ve Ramazan bayramını kutlarım.
Herkesin kandili mübarek olsun diyeyim. Zor günler geride kaldı. İnşallah iyi günler bizi bekliyor.
11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayının incisi, Ramazan'ın 27. gecesi, Kadir Gecesi bu gece. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme peygamberliğin verildiği ve Kur'an-ı Kerim'in Hira Nur Dağı'nda Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme indirildiği gece. 2 yıldır buruk geçiriyoruz Ramazan-ı Şerif'i. Bu Ramazan'da maalesef bu şekilde oldu. Dualarımız bu gece ve bütün gecelerde dualarımız bu salgının bir an önce bitip camilerimizin cemaatle dolması. Hele ki Selimiye Camii'nde, yani İslam eserlerinin dünya üzerindeki en büyüklerinden bir tanesi Selimiye Camii'nde biz alışkınız 30 bin, 25-35 bin kişilerle teravih namazı kılmaya, Kadir Gecesi'ndeki idrak etmeye. İnşallah bundan sonraki dönemlerde bayrama Rabbim sıhhatle eriştirsin ve daha sonraki dönemlerde de inşallah bu hastalıktan kurtulmuş olarak camilerimizi tamamen açmış oluruz, namazlarını kılmış oluruz.
Bu mübarek Kadir Gecesi'nde ellerini semaya açan vatandaşlar koronavirüs pandemisinin sona ermesi için dualar etti. Tam kapanma dolayısıyla camiye gelemeyen vatandaşlar için İl Müftülüğü sosyal medya hesabından Selimiye Camii'nde düzenlenen Kadir Gecesi programı canlı olarak yayınlandı.
تسليما. آل سيدنا محمد. بعدد.